Evet, değerli basın mensupları hoş geldiniz. Beni bugün yalnız bırakmadınız. Öncelikle sizlere teşekkür ediyorum. Normal zamanda biz bu salonu vatandaşın dertlerini, sorunlarını anlatmak için, onların sesini duyurmak için bu salonu kullanırdık. Yani vatandaşlarımızın sesi olmak için kullanırdık biz bu salonu. Bugün maalesef kendi derdimizi anlatmak için kullanıyoruz. Bundan da son derece üzgünüm. Biliyorsunuz kurucusu olduğum İYİ Parti'den Salı günü itibariyle ihraç edildim. İhraç edilmemin sebebi basında partimi yıpratmamdı. Yani MDK'nın ve Genel Başkan'ın iddiaları bu şekildeydi. Basın yolunda partimi yıpratmışım. Bir diğer iddia maalesef o kelimeyi kullanmaktan bile imtina ediyorum, çok üzülüyorum. Taciz iddiasıydı. Bir diğer sorun da, bir diğer sebep de Sakarya mitingine giden malzemelerin parasını benden istediler. Bir diğer şey de oydu. Neden de oydu. Tabii gele gele bu iddiaların asılsız, mesnetsiz ve doğru olmadığı ortaya çıktı. Son olarak geldiğimiz nokta benim partiyi basın önünde yıpratmış olmam. Ama şunu unutuyorlar. Ben partimi basın önünde hiç konuşmadım. Basın önünde bu açıklamaları ilk defa yapan Sayın Meral Akşener'di. İYİ Parti Genel Başkanı'ydı. Hem grup toplantısında hem de gittiği yerlerde bunu konuşan, dile getiren kendisiydi. Ben de doğal olarak savunma hakkımı kullandım. Daha sonra TV100 ekranlarına çıktım ama TV100 ekranlarına çıktığım zaman zaten ihraca sevk edilmiştim ben. Şimdi ben çok çirkin iddialarla, iftiralarla karşılaştım. Benim derdim sadece kendimi bu iftiralardan kurtarmaktı. Şimdi Ümit Dikbayır'ı İYİ Parti'den ihraç ettik diyorlar. Aslında Ümit Dikbayır'ı İYİ Parti'den ihraç etmediler. İYİ Parti'den adaleti ihraç ettiler, inancı ihraç ettiler. İYİ Parti'den cesareti ihraç ettiler. Bunun için de çok üzgünüm. Biz bu partiyi kurarken milletimizin sorunlarını, dertlerini dile getireceğiz. Onlara çözüm olmak için kurmuştuk. Bugün geldiğimiz durum budur. Benim çok konuşacak bir şeyim yok aslında. Ama buraya gelirken şunu da söylemek istiyorum son olarak. Buraya gelirken yani süreç buraya gelinceye kadar Daha önce başka iddialar da atılmıştı. İşte benim genel başkanın banka hesaplarını incelettiğim, benim belediyelerle ticari iş yaptığım, bir Twitter sayfasını açtırdığım, bunun üzerinden partiyi yıprattığım gibi böyle iddialar vardı. Şimdi bunların hepsi boşa çıktı. Şimdi ben soruyorum. Şimdi de sorma sırası. Ben de bundan sonra da sormaya devam edeceğim. Hani ben genel başkanın ve ailesinin, özel kaleminin ve eşinin banka hesaplarını inceletmiştim. Niye beni bundan ihraca sevk etmediniz? Hani ben belediyelerle ticari iş yapmıştım. Neden beni bundan dolayı disipline sevk etmediniz? Başka şeylerden, başka uydurma iftiralardan beni disipline sevk ettiniz. Hani ben bir Twitter hesabı açtırmıştım. Onun üzerinden partiyi yıpratıyordum. Neden? Şimdi ben baktım gördüm ki bu vatandaşlar kulaklarının üstüne yatacaklar. Ben Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına bir dilekçe verdim. Dedim ki bu iddiaların devlet yoluyla araştırılması ve kamuoyuna açıklanması. Şimdi yarın yine bir Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına bir dilekçe daha vereceğim. Özellikle bu taciz iddiasında bulunan vatandaşı yalan beyandan ve iki tane yalancı şahitlikte bulunan iki kişiyi daha Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına şikayette bulunacağım. Sonuna kadar da götüreceğim. Kaldı ki bunlardan bir tanesi partinin MDK kurulunda avukattır. Kendisini de hem Adalet Bakanlığı'na hem de Ankara Barosu'na ayrıca şikayet edeceğim. Arkadaşlar benim söyleyeceklerim bu kadar. Sorunu